Büyük Plan kanalından selamlar. Türk
İran'ın Beyrut Büyükelçiliği tarafından yapılan açıklamada, İsrail'in katliamı oyunun kurallarını değiştirdi denildi. Açıklamada İsrail'in gerçek olmayan iddialar üzerine sivil yerleşim yerlerini hedef aldığı belirtildi ve gerilimin tehlikeli bir şekilde arttığı ifade edildi. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani, İsrail saldırılarına ilişkin yazılı açıklamada saldırıyı şiddetle kınadıklarını belirterek, İsrail'in saldırıyı Amerika Birleşik Devletleri bombalarıyla gerçekleştirdiğini ve İsrail'in suçuna Amerika Birleşik Devletleri'nin de ortak olduğunu kaydetti. Kenani, İsrail Gazze'de işlediği katliamlarına Lübnan'da devam ediyor ve Lübnan'da savaş suçu işlemekte. Amerika Birleşik Devletleri bombaları ile gerçekleşen bu saldırıya Washington yönetimi de ortaktır ifadelerini kullandı. Biden, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'in eyleminde hiçbir bilgisi ve dahli yoktu. Konuyla ilgili halen bilgi topluyoruz, daha fazla bilgi almamız gerekiyor, şeklinde cevap verdi. Pentagon Sözcü Yardımcısı Sabrina Singh de, Amerika Birleşik Devletleri bu operasyona dahil olmadı ve önceden uyarılmadık, diye konuştu.